Paro? Neyin var? İyi misin? Kurşun. Bu nereden çıktı?
Duvardan. Belki geçen gece. Binbaşı, ben gerçekten çok korkuyorum. Seni gerçekten çok seviyorum, çok. Bütün bu sorunları, kötülükleri tamamen unutmaya çalışıyorum. Kendime sürekli her şey yolunda diyorum. Her şey güzel olacak diyorum. Hayatımız çok, çok güzel olacak diyorum. Ama sonra birden korkum geri dönüyor. Neden oluyor bilmiyorum. Ben bu hayatta kime ne kötülük yaptım ki? Benim mutsuz olmamı kim neden istesin? İkimizi ayırmakla kimin eline ne geçecek binbaşı? Bize ne olacak?
Öyle bir şey olmayacak. Buna asla izin vermem. O her kimse, her neredeyse onu mutlaka bulacağım. Bizi hiçbir güç ayıramaz, tamam mı Paro? Son nefesimize kadar kimsenin gücü yetmez bizi ayırmaya. Söz veriyorum.
Parvati, yemekler hazır, servise yardım eder misin?
Dur. Ona senin için biraz rahatsız derim.
Hayır, iyiyim ben. Bütün akşam bu odada oturup durdum.
Parvati çıkıyor. Gidip kurşunu almanın tam zamanı.
Evet aman dinle. Paro'nun odasında bir kurşun bulduk. Kesin geçen gece saldırganın silahından çıktı. Bunu sana gönderiyorum. Bu delil bizi ona götürecek.
Ha, olamaz. Demek kurşunu çoktan bulmuş. Derhal bir şey yapıp müdahale etmeliyim. Yoksa planım çöpe gidecek.
Bu elbise dullar içindir. Sen bana bunu mu aldın yani? Binbaşı, ben gerçekten çok korkuyorum. Bizim kime ne kötülüğümüz dokundu. İkimizi ayırınca kimin eline ne geçecek binbaşı? Binbaşı, beni nereye götürüyorsun?
Şşş!
Ama ne?
Hatırlaman gereken bir şey var.
Anlamadım, ne?
Bizim aslında çok güzel bir hayatımız oldu. Gel buraya. Otur. Sakın gözlerini açma.
Açıyorum bak.
Bir saniye.
Aç. Hediye mi?
Hadi aç.
<laughs>
Sarı. En sevdiğin renk, öyle değil mi? Geçen gün aldığımda buna benziyordu.
Çok güzelmiş. <laughs> Hint hurması. Üstelik tuz da var. <laughs> Ne zamandır yemedim. <laughs> Bu ne böyle? Fotoğrafta bile herkesi korkutuyorsun. Binbaşı? Binbaşı. Nereye gitti? <laughs> İnanamıyorum, giydin demek.
Evet. Sen ne demiştin? Aynaların bizim hayatımızda büyük bir yeri vardır. O yüzden ben de böyle çok süslü durmuyor, değil mi?
Bugün gerçekten normalden bir kat daha yakışıklı göründüğünü söylemiş miydim?
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।